Herkese merhaba arkadaşlar. Bu gözlerimi çizdirmemle alakalı birkaç ay önce gözlerimi çizdirmiştim. Beni uzun süredir takip edenler biliyorlar. Bununla alakalı olaraktan bir video çekeceğim ya da YouTube videosu olarak paylaşacağımı söylemiştim. Fakat ben birazcık daha işlemden sonra hani zaman geçmesini bekledim açıkçası. Çünkü ilk 3 ay çok kritik geçiyor. Daha sonrasında göz tamamen oturmaya başlıyor. Şu an ben 9. ayımdayım. Bazıları sormuş birkaç takipçim. İşte gözünü nerede çizdirdin, ben korkuyorum vesaire, hani anlatabilir misin? Ben de kısaca özet geçeceğim size. Gözlerim benim 3,5 filandı. Uzağa göremiyordum. Daha sonrasında araştırmaya başladım, işte ne yaptırabilirim. İşte lasik diye bir yöntem var. Bir de lazerle çizme gibi bir yöntem var. Veni Vidi ve Dünya Göz Hastanelerine gittim arkadaşlar. Oralarla görüştüm. Orada birkaç tane bu işi gerçekten güzel yapan bir doktor buldum. Onlarla görüştüm. Daha sonra benim için en uygun olan Veni Vidi Göz Hastanesi Caddebostan'daki. Çünkü oradaki doktorumu da çok araştırmıştım. Kendisi zaten çok tatlı bir insan. Süreci de gayet güzel bir şekilde takip etti. Hastane olarak da çok ilgililer. İşte sizi bir hafta sonra, 3 ay sonra, 6 ay sonra belirli periyotlarla kontrole çağırıyorlar kendileri. Ben size şöyle kısaca süreci anlatacağım. 5 günlük bir süreç. Ameliyat anında hiçbir şekilde acı hissetmiyorsunuz. Ben size şöyle kısaca süreci anlatacağım. 5 günlük bir süreç. Ameliyat anında hiçbir şekilde acı hissetmiyorsunuz. Zaten gözünüzü uyuşturucu damla damlatıyorlar. O anda hiçbir şey hissetmiyorsunuz. Hemen bız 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 diye çiziyor böyle ve siz kalkıyorsunuz. Yani hastanede kalmıyorsunuz zaten. Evde istirahat olarak geçiriyorsunuz. 5 gün boyunca size böyle kocaman bu kayak yaptığınız gözlükler gibi büyük gözlük veriyorlar. Onu hiç çıkarmıyorsunuz. Onunla birlikte uyuyorsunuz. Evde sürekli onunlasınız. Dışarı çıktığınızda hiçbir şekilde çıkarmıyorsunuz. Damlalar veriyorlar. Tercih meselesi. Lasik ameliyatını da tercih edebilirsiniz. Fakat ben etmedim. Zaten bu yani bıçak olayı beni geriyordu. Benim yaptırdığım yöntemde no touch olarak geçiyor zaten. Asla dokunma falan hiçbir şey yok. Cihazla sizin gözünüz böyle yeşil bir ışık yanıyor. Ona bakıyorsunuz, çiziyorlar. Onun haricinde hiçbir şekilde kesme falan yok. O beni çok rahatlatmıştı. Zaten geren o kısımdı beni yani. O yüzden ben o ameliyatı tercih etmedim. O ameliyatta da bir gün toparlanma süresi zaten. Hani direkt işinize devam edebilirsiniz. Ben o süreçte çalışmıyordum zaten. O yüzden çok önemsemedim. Bu 5 günlük süreç nasıl geçti? Size Zonax veriyorlar arkadaşlar. Uyuyamayanlar oluyormuş acıdan. Ben de çok şükür hiç öyle bir problem olmadı. Sadece ameliyattan çıktıktan sonra direkt ağrı kesici içiyorsunuz. Ağrıyı o an anlamamanız için. Birazcık sulanma oluyor. Hatta bayağı bir <laughs> sulanma oluyor. Yani gözlerinizde yanma falan Hissediyorsunuz, sulanıyor. Rahatsız edecek bir acısı yok zaten asla. Hani ben çünkü benim canım çok tatlıdır. Ben bile hani buna dayandıysam sizler rahatlıkla dayanabilirsiniz eminim ki. İlk 5 gün sadece çok sulanma ve yanma oluyor. Böyle çok hafif, böyle sinek ısırığı gibi. Dediğim gibi rahatsız edici bir tarafı yok. Memnuniyetime gelince de ilk 3 ay beyinde adaptasyon sorunu yaşıyorsunuz. Nasıl oluyor? Yani senelerce sen uzağa göremiyorsun ve bir anda görmeye başlayınca böyle şey oluyorsun. Ya ben şurayı okuyamıyorum, acaba göremiyor muyum gibi böyle birazcık tribe giriyorsunuz <laughs> arkadaşlar. Ama öyle değil aslında. Siz görüyorsunuz her şeyi. Ben böyle şey dedim, acaba göremiyor muyum? Hani tam böyle sıfır değil mi gözüm falan. Ölçüm yapılıyor tabii ki siz 3 ay sonra gittikten sonra. Ölçümlerim benim sıfır şu anda ve çok nadir görülen bir durummuş bu. İki gözümde sıfır şu anda. Her şeyi çok net görüyorum. Gözüm genelde zaten böyle çıkıyor, benimki gibi çıkıyor ama yani böyle sıfıra sıfır, tam sıfır çıkmayabiliyormuş bazı durumlarda ama o da zaten herhangi bir sağlık probleminiz varsa ya da herhangi bir işte sorununuz varsa, göz zaten korneanız uygun değilse size o ameliyatı yapmıyorlar ya da sizin gözünüze hangi ameliyat uygunsa onu yapıyorlar. Herhangi bir işte sorununuz varsa, göz zaten korneanız uygun değilse size o ameliyatı yapmıyorlar ya da sizin gözünüze hangi ameliyat uygunsa onu yapıyorlar. Belli bir konuşma süresinden geçiyorsunuz zaten testler sonucunda. Ben çok memnun kaldım. Şu anda her şeyi o kadar iyi <laughs> görüyorum ki size anlatamam. Her şey net net. Daha önce neden bu ameliyatı yaptırmadığımı inanın düşünmüyor değilim. Çok memnunum. Her şey harika. Şimdi ben size doktoruma etiketleyeceğim, söyleyeceğim. Fakat bu göz arkadaşlar. Yani herhangi bir organınıza bir şeye benzemez. Ben dediğim gibi çok araştırdım. Gerçekten çok memnun kaldım doktorumdan, her şeyden vesaire. Ben memnun kaldım. Belki sen kalmayabilirsin ya da bir başkası kalmayabilir. Bunu ben bilemem. Randevunuzu alın. Doktorla görüşebilirsiniz. Başka doktorla da görüşebilirsiniz. Tercih sizin. İçinize sindiği takdirde ameliyatınızı rahatlıkla yaptırabilirsiniz. Korkacak hiçbir şey yok. Bu konuda size rahatlatabilirim. <laughs> Gerçekten buna inanın. Sadece 5 günlük süreç, 6 aylık süreç, 3 aylık süreç, bunlara çok dikkat etmeniz lazım. Damlalar ve 6 ay boyunca güneş gözlüğü, başka hiçbir şey yok. Kafanıza takılan herhangi bir soru olabilir. Rahatlıkla çekinmeden sorabilirsiniz. Es geçtiğim, unuttuğum bir şey olabilir çünkü. Sorabilirsiniz. Umarım söylediğim şeyler işinize yarar. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi geceler.